Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Huobi Wallet kullanımından ve Huobi Wallet'ın düzenlediği yeni bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Bu kampanyaya katılarak elli beş C O W yani yüz dolara kadar ödül kazanabilirsiniz. Şimdi Huobi Wallet'ı nasıl indireceğinizden bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmındaki linke tıklayın. Tıkladıktan sonra Android ya da Apple hangi cihazı kullanıyorsanız oradan indirin. İndirdikten sonra açıklama kısmındaki davet kodunu kullanarak kayıt olun. Kayıt olduktan sonra uygulamaya gelin. Yine kısaca anlatayım ve nasıl kayıt olunacağını. Bu, bu şekilde buradan kabul etmeniz gerekiyor. Kabul ettikten sonra bir giriş şifresi oluşturmanız gerekiyor. Bu diğer wallet'larda olduğu gibi ve davet kodunu yazmanız gerekiyor. Davet kodunu yazdıktan sonra davet kodunu ve şifrenizi, davet kodunuzu yazıp giriş şifrenizi oluşturduktan sonra uygulamanızın ana sayfası açılıyor. Burada ilk yapmanız gereken buraya cüzdan eklemek. Burada cüzdan ekle dediğinizde bu butona basmanız gerekiyor. Bastığınızda buradan hangi ağ cüzdanınızı eklemek istediğinizi seçebilirsiniz. Bu ödülden faydalanmak için Heco, Huobi EcoChain cüzdanınızı da eklemeniz gerekiyor. MetaMask kullanıyorsanız oradaki on iki kelimeli kelime grubunu ve private key'i girerek burada cüzdanınızı açabilirsiniz. Örneğin HecoChain cüzdanına add wallet'ladığımda buradan import demeniz gerekiyor ya da ilk kez cüzdan oluşturacaksanız create wallet butonuna da basabilirsiniz. Burada import'a bastığınızda biraz önce oluşturduğunuz şifreyi girmeniz gerekiyor. Bu şifreyi girdikten sonra private key'inizi girmeniz gerekiyor. Şu şekilde göstermek istiyorum. Buradan hangisiyle açmak istediğinizi seçiyorsunuz ve açıyorsunuz. Açtıktan sonra her şey hazır. Şimdi buradan settings alanına geliyoruz. Burada üst tarafta Point Center adında bir alan görünüyor. Burada günlük görevleri yap, günlük giriş yaptığınızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde puanlar kazanıyorsunuz. Benim davet kodumu ve açıklama kısmındaki linki kullandığınızda da bu uygulamayı açar açmaz bir çevir, çarkı çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Buradan e, yeni kayıt olan kullanıcılar için görevleri görüyorsunuz. Bunları yaptığınızda görev kolaylıkla çevirme hakkı kazanabilirsiniz. Burada da günlük görevler var. Zaten bu e, cüzdanları kullanıyorsanız kolaylıkla bu gö- görevleri tamamlayabilirsiniz. Tamamladıktan sonra buradan Lucky Draw butonuna basmanız gerekiyor. Buraya bastığınızda buradan çarkı çevirmek için Go butonuna basmanız gerekiyor. Şuradan basıyorum örnek olarak.
Ve şu şekilde yani sıfır nokta sıfır beş C O W çıktı bu çarkı çevirmede. Hiçbir şey de çıkama, çıkamayabilir. yirmi yedi elli beş C O W gibi yüksek değerli ödüller de çıkabilir. Bunu nasıl cüzdanınıza atabilirim diye sorabilirsiniz. Buradan sağ üst köşedeki butona basmanız gerekiyor. Buradan da Reverse butonuna bastığınızda geldikten sonra Reverse butonuna basıyorsunuz. Reverse butonuna bastıktan sonra Redeem butonuna basıyorsunuz ve hangi adrese göndermek istiyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Zaten burada yazık olarak geliyor. Sizin onaylamanız gerekiyor. Onayladıktan sonra bu tarih bittikten sonra cüzdanınıza kazandığınız C O W tokenlar gönderilecek. Şimdi biraz da Huobi Wallet, e, uygulamasını tanıtmak istiyorum. Huobi Wallet'ı ben uzun süredir kullanıyorum. Hatta telefonumda Huobi Wallet'la birlikte iki ya da üç tane daha cüzdan uygulaması var. Her birinin farklı özelliği için kullanıyorum. Örnek olarak Huobi Wallet'ta buradaki tokenlarınızın buraya stake ettiğinizde ya da ödül havuzlarına koyduğunuzda buradan Available Rewards butonuna basarak bu ödüllerinizi tahsis edebilirsiniz. Bu sevdiğim özelliklerinden biri. Buradan gönderme alma çoğu şeyde var. Çoğu cüzdanda olduğu gibi burada da var. Burada market. Bu D E Ps, D E P alanı da güzel. Burada birçok popüler merkeziyetsiz borsanın olduğunu görüyoruz. Axie Infinity gibi oyunlarda mevcut. Burada popüler kullanılabilir ağlar hakkında kullanabileceğiniz merkeziyetsiz borsalar da var. Buraya girip kolaylıkla işlem yapabilirsiniz. Şimdi buradan örneğin QuickSwap'a tıkladığımda buradan Matic ağını seçebiliyorum. Confirm butonuna bastığımda QuickSwap merkeziyetsiz borsası açılıyor. Burada kolaylıkla işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ya da burada olmayan bir şey varsa buraya hangi merkeziyetsiz borsada işlem yapmak istiyorsanız onun U R L'ini aratarak kolaylıkla işlem yapabilirsiniz. Huobi Wallet'ta birçok kampanya oluyor. Bu kampanyaları takip edebilirsiniz. Şuradan göstermek istiyorum. Benim bahsettiğim bu videodaki parti puanı kazanarak yüz dolara yakın C O W ödülü kazanın. Burada altısında başladı. on altısına kadar devam edecek. Yani bunları yani on puanda bir çarkı çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Yani buraya günlük görev, günlük işle, işlerinizi yaparken Huobi Wallet'ı kullanarak bu ödüllerden kazanabilirsiniz. Yani elli beş C O W token, e, size de çıkabilir. Çok ödül dağıtıyorlar. Yani denemenizi tavsiye ediyorum. Hangi ödülü kazandığınızı da açıklama kıs-, e, yorum kısmına yazar, yazarsanız birlikte konuşabiliriz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.